Araç sahiplerine kötü haber. Benzine bir zam daha bekleniyor. Son dönemde akaryakıta üst üste gelen zamlara bir yenisi daha ekleniyor. Geçtiğimiz haftanın son günü motorine gelen bir lira elli beş kuruşluk zammın ardından şimdi de benzine bir zam daha geliyor. K D V artışı, döviz kuru ve petrol fiyatlarındaki yükseliş nedeniyle benzinin litresinin bu gece yarısından itibaren iki lira artması bekleniyor. Zammın ardından benzinin litresi Isparta'da otuz beş lira on beş kuruştan otuz yedi lira on beş kuruşa yükselecek. Akaryakıt fiyatları Türkiye'nin de dahil olduğu Akdeniz piyasasındaki işlenmiş ürün fiyatlarının ortalamasıyla dolar kurundaki değişiklikler baz alınarak rafineriler tarafından hesaplanıyor. Bu hesaplanma sonucunda dağıtım firmalarınca uygulanan fiyatlar rekabet ve serbesti nedeniyle şirketler ve kentlere göre küçük değişiklikler gösterebiliyor.